Herkese merhaba arkadaşlar. Hepiniz hoş geldiniz. Bu videoda baraj personel odasına nasıl gidilir onu gösteriyorum. Giderken hangi yolu izlemeliyiz? En verimli yol hangisi? Çıkan loot değer mi değmez mi ona bakacağız. İyi seyirler. Bir açalım bakalım. Ne var ne yok. Beni arasınlar orada. Ben buradan devam edeyim. Adrenalin unuttuk. Buradan bir yerden aşağıya inmemiz lazım. Loot yaparak gideceğiz oraya. Şaka yapıyorum. Beni de oradan buraya göremez. Göremezsin. Bakalım burada silah şeyimiz var mı? Yok. Devam edelim. Hemen şu aşağıda. Ama oraya giderken buraları es geçmek olmaz. Çünkü oyun yeni başladı.
Lootumuzu yapalım hemen. Çok güzel şeyler çıkmadığı sürece almayacağım bu sefer. Yem bombası her zaman iyidir. Stella Montis anahtarı çıktı. Anahtar. Anahtarımızı buraya atalım. Devam edelim. Burada güvenlik ihlali kapıları var. Bir tane çıktı. Hemen açalım onu. Kaçak iki güzel. Bombamız var. Hafif cephane. Bir tane kurt sürüsü geldi. Çok güzel. Bakalım mermilerden ne çıkacak. Çok fazla mermi çıktı. Bir blueprint'in alırdım diyecektim ama vermedi. Orta orta kullanıyor. Burada var mıydı orta cephane? Var. Şunu alalım. Devam edelim. Genelde dörtlü falan çıktığında blueprint de çıkıyor ama yem bombamızı alalım. Devam ediyoruz. Buradan yukarı çıkalım. İki tane kaçağımız var şu an. Evet. Buradan yukarı çıkıp şu içeri gireceğiz.
Evet, anahtarımızın odası burası. İçeriden kapatalım. Bakalım neler çıkacak. Bir tane yol açan. Bu da güzel. Bu da güzel. Bu da güzel. Bir blueprintini alırım. Delirmiş bir şekilde kapının önünde bekliyor. Yol açan, lazer, toz, ip, ip de lazım. Şu merminin yerine koyalım. Steril bandaj. Bunu da bunun yerine koyalım. Sağlık spreyi. İp. Şu son yerde şunları da açmamız lazım. R P G iki çıktı. Bunu alalım. Şurayı bir daha lootlamak istiyorum. Evet, burayı da lootladık. Şimdi buradan yine aynı yerden çıkalım.
Head home at the water treatment elevator.
İçeride hiç işimiz yok. Bir tur daha yapacağız.
Hey, don't shoot. Stand by for hatch. Initiate. Hello there.
Evet, çıkıyoruz.
Evet. Gitar çalan adama. Hey man. Nice guitar. <laughs> Thanks a lot dedi. Evet. Bu turda böyleydi. Kesinlikle oraya da gidebilirsiniz arkadaşlar. Orada da çok güzel lootlar çıkıyor. İstediğinize de umarım çıkar. Bu şekilde buranın lootu da. İzlediğiniz için teşekkürler. Videoyu beğendiyseniz beğenmeyi, yorum yapmayı ve abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.